Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Kocaeli İzmit'teyiz. Yapımı devam eden villamızın çatındayız. Çatı katındayız daha doğrusu. Burada e, kiremitten önce öncelikle karkas sistemin tamamlanması gerekiyor. Mahyalarımızın çok düzgün olması gerekiyor. Ve eğimin de e, projedeki eğime uygun olması gerekiyor. O yüzden e, bunların çok iyi de dikkat edilmesi gerekiyor. Aynı zamanda e, alt katta soba veya e, şömine olabilir. Bizde şömine ve soba da aynı şekilde var. Tabii doğalgaz da var aynı şekilde. E, o yüzden bunların da çatının altında e, kiremitten önce yapılması gerekiyor. Bir de aslında sizlere anlatmak istediğim bir konu var. Arkadaşlar, çatıya çıktığınız zaman müstakil tek katlı villalarda e, çatıya çıktığınız zaman e, içeride merdiven olmayabilir inşaat aşamasında. O yüzden merdivenle nasıl ineceğimiz inanın çok önemli bir konu. E, bir de şunu da biliyorsunuz. E, şöyle bir konu da var. Ülkemizde maalesef ama maalesef işçi kazaları çok fazla oluyor ve ölümler de çok fazla oluyor. O yüzden merdivenden indiğiniz zaman arkadaşlar, bakın önemli bir konu, onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde e, yapmanız gerekiyor. Yani bu şekilde arkadaşlar, bakın çok kolay bir işlem ama bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ters şekilde inmeniz gerekiyor. Yoksa diğer şekilde düşme ihtimaliniz çok yüksek. Görüşmek üzere.